Hepinize merhaba. Bugün konuşacağız. Önce şu ışığı açayım. Çünkü burası birazcık karanlık. Bu videonun dışında bir tane sessiz vlog çekmek istiyorum. Uzun zamandır video çekmiyorum çünkü ya içimden video çekmek gelmiyor. Ya açıkçası bir çünküsü yok. Sadece içimden gelmiyordu. Instagram'da daha çok reel atıyordum. Reel attığım için o videoları çekiyordum. Ya uzun videolar çekmek istemiyordu canım. YouTube'a video atmak istemiyordum. Öyle atmak istemiyordum. Şu an çekeceğim. Yani kaç hafta oldu. Bu videoyu aslında yarın atsam çok güzel olabilir. Pazarla bir video atmış olurum. Öyle düşünüyorum. Umarım ki öyle olur. Şu an videonun uzunluğuna göre bakacağız. Bugün ben sabah bir tane plan yapmıştım. Hatta bu planın hemen hemen hepsine uydum. Şunu yaptım, bunu yaptım. Sonuncu yapmadım sanırım. 25 dakika aralıklarla kendime bir saat yazmıştım akşam. O saatte çalışıyorum. En son ben videomda polinomlara geçmiştim herhalde. Bu Karekök Yayınlarının matematiğinden çözdüm polinomları. Bazı kalan testleri var. Aynı zamanda çarpanlara ayırma videolarını dün bitirdim. Çarpanlara ayırma testlerini bitirmem gerekiyor.
Bir an önce bitirmek istiyorum ki ondan sonra ikinci dereceden denklemleri çözeyim. İkinci sınavlarıma hazırlanıyorum şu an. Biz sınavlarımızı Kasım ayında olmuştuk. O yüzden ikinci sınavlar geldi. Anlamadım nasıl olduğunu. Çok uzatmak istemiyorum şu an çünkü ders çalışacağım. Bugün matematikten çarpanlara ayırmayı çözeceğim demişim. Bir de polinomu demişim işte. Coğrafya notu çıkaracağım. Coğrafya notu geçen hafta çıkarmıştım. Çıkarmaya devam edeceğim. Coğrafya sınavda 120 sayfa mı ne çıkacakmış? O kadar fazla ki. Birazdan makarna yiyeceğim. Ay, edebiyat dersi için kitap okuyoruz. Görüşmediğim süre boyunca bunlar oldu. Başka okulla ilgili çok değişik şeyler olmadı. Öyle online dersler devam ediyor. Ben ders çalışmaya devam ediyorum. Günde yarım saat falan. Şimdi mükemmel meyve suyumla beraber makarna yiyeceğim. Mükemmel tepsi. Kelebekli. Bu da makarna. Ve Saiki izleyeceğim.
ユニオンがまき散らした新種の細菌兵器に違いない。奴らは世界の息の根を止めようとしてやがる。
病院行けよ。脳外科だぞ。
んだよ、あっちいね。風邪くらい誰でもひくだろう。
風邪じゃねえか。まああいにくだが、僕は風邪をひいたことがない超能力者だからな。
俺ひいたことねえけど。そういえば僕もひいた記憶がないな。
お前らは引けよ。
Coğrafyadan not çıkardım. Bir konu çıkaracaktım. Sonra devam edecektim. Hep konu konu not çıkarıyorum ki daha çok şey olmasın ve hemen bitsin. Çok fazla ders var ve çok fazla konu var. Hangisinden ne çıkaracağım, ne yapacağım, ne yaptığımı bilmiyorum. Hepsi birbirine karıştı. Şimdi edebiyattan not çıkarıyorum. Edebiyattan roman ünitesinin notunu çıkarmıştım. Şimdi destan efsane ünitesinin notunu çıkarıyorum. Sonra bir şiirin notu kalacak işte. Destan efsane işimi bitirsem çok güzel olacak. Aslında matematik çalışacaktım. Not çıkarmaya nereden başladım anlamadım. Böyle bir planım yoktu. Ama bu ünite aradan çıksın. Ondan sonra matematik çalışmaya devam edebilirim. Kahvemi aldım geldim. Bu bardak kocaman kafam kadar.
Şakaydı. Neyse, devam ediyorum. Şu an not çıkarıyorum böyle. Çok hoşuma gidiyor çıkardığım notlar. Gösteririm birazdan. Devam ediyoruz. Çok çok da böyle tutuştum yani. Tam anlamıyla, kelimenin tam anlamıyla bu. Çok korkuyorum 29 Mart'ta sınavların başlamasından. Çünkü çok fazla eksik konum var. Her derste eksik olduğum konu var. Şimdiden çalışıyorum yani. Belki 10-12 gün falan var. Bence halledebilirim. Ya halledemem de iyi düşünmek lazım. Yarın bizim ilk iki dersimiz boş. O yüzden 1'e kadar ders çalışabilirim. Yani rahatlıkla ilerleyen saatlerde de devam edebilirim bunu. Çünkü yarın ilk iki dersimiz boş ve daha çok uyuyabilirim. O yüzden bu saç nereden geliyor anlamıyorum. Dediğim gibi. Şimdi bu testi de çözüp yatacağım. Çünkü çok uykum geldi. Bu saç hala burada bu arada. Saat 12.30 falan. Hatta belki tam olarak 12.30. Bilmiyorum. Bu testi çözdüm. Giyeceğim. Ondan sonra yatacağım.
Akkoyunlar ile Otlukbeli Savaşı'nı yaptı.
Burayı da geçtim. Bir de will be artı geçmiş zamanda kuralı neydi? Nasıl yapacağız? Çalındı derken was were artı fiilin üçüncü hali olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Nasıl yapacağız? Geçmiş zaman olduğu için bakın normalde aktif cümle olsa ne yapardık? The
Bugün ders çalışma günümüzün ikinci günüyle devam ediyoruz.
黒奴があんな戦闘力を隠し持っていたとは。いや、思い返してみると変なところがいっぱいあった。
Arkadaşlar, kabın her yerine aynı şekilde iletiyor. Yani X noktasının basıncı artık HDG değil, HDG artı F bölü S oluyor. Bakın. Mesela Z noktasının basıncı kaç H? 1H buradan var.